Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda ana ekrana hava durumunu nasıl ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için ana ekranda boş bir yere basılı duruyoruz. Açılan ekranda alt tarafta bulunan widgetler seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve hava seçeneğini genişletiyoruz. Hava durumunu gösterebilecek 5 farklı widget arasından istediğimizi seçiyoruz. Hangisini seçeceğimizi belirledikten sonra üzerine basılı duruyoruz. Seçtiğimiz widget ana ekrana geldiğinde konumunu belirliyoruz. Widget'ın çevresinde bulunan noktaları kullanarak boyutunu istediğimiz gibi belirliyoruz. Şimdi de hava durumunun konum ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Bunun için hava durumuna dokunuyoruz. Açılan ekranda alt taraftaki uyarı kutucuğunda kabul et butonuna tıklıyoruz. Daha sonra konumu açmak için etkinleştir butonuna dokunuyoruz. Bu sayede cihazın konum bilgilerine göre hava durumu bilgisi güncellenmiş oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.